Hey, herkese selam. Ben Gteal. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bayağıdır video gelmiyordu arkadaşlar. Bu yüzden bir video atma, hani bir video atayım dedim böyle. Ee, bayağıdır işte video gelmiyordu. Telefonumun telefonum öldüğü için benim. Annemin telefonunda da hani şey o kadar kaliteli değil. O yüzden hani facecam yok. Facecam olduğu zaman çünkü oyunda F P S'im daha fazla düşüyor. Çünkü ben facecam'i videonun üstüne eklemiyorum. Hani ekstra bir kameram olmadığı için. O yüzden böyle devam etmek zorundayız. Yani şimdilik facecam yok. Facecam varken de arada kasıyordu. Bazen kasmıyor, arada kasıyor, kasmıyor. Arasında bir şeyler oluyordu. Şu an ikinci hesabımdayım benim. Bu hesabı iki gün önce açtım. dört tane karakterim varken dört karakterime de onar onar falan görevler geldi böyle. Ben hepsini tamamladım. Ve elli birin yani ellinci kademeye kadar geldim. Bu şekilde hani iki gün önce açtım. on iki karakter var. En sonunda Bibi çıktıydı. Şimdi burada Bibi ile bir maç atmak istiyorum. Bir yandan da konuşacağım. Tek hesaplaşma. Yani öyle inşallah şimdi kasıyor gibi olmaz. Facecam'i de kapattım. Kayıt modunda performans modunu aldım. Daha iyi olacağını ümit ediyorum. Sen şöyle git. Ya, ya sen uzak dur benden ya. Ya yapma anı. Ya şimdilik böyle idare edin. Yeni telefon alınacak bana büyük ihtimalle çünkü. Yani şimdilik en azından böyle bir idare edelim. Şu an pek yok gibi yani. Hafif var. Çok hafif bir F P S'imde düşüklük var. Hani böyle şey gibi elli dokuz ile altmış F P S'in arasındaki o büyük fark olur ya. Onun gibi şu an. Tuhaf. Neyse bakalım. Jesse ne yapıyorsun Jesse? Dur lan, başka bir yere bakıyordum ben. Dur. Sakin. <laughs> Maça bak ya, bunu öldüm. Evet, e, burayı görmediniz. Tekrar oyna diyoruz hemen şuradan. Ana hesabıma da Mortis çıktıydı. Bu arada şey Albay Ruffs geliyor oyuna. O Brawl Pass'i de kendi ana hesabıma alacağım. yüz on beş elmas var şu an orada. Bir sonraki Brawl Pass'ten de birazcık biriktirip oraya alacağım Allah'ın izniyle. Bakacağız. Tamam, Poco'yu aldık oradan. Lan Karıl, Karıl uzak dur. <laughs> Karıl, Karıl uzak dur benden. Facecam varken hani efekt olurken böyle oyunda hani vurma efekti falan olurken bayağı şey oluyordu. Hani iyice düşüyordu F P S. Düşüyor gibi oluyordu. O yüzden facecam'i kapattım ve şu an yok yani, fark ettiyseniz. Efektler olurken F P S'te hiç düşme yok. En ufak bir düşme bile yok. Hayır ya. İnşallah ölürsün lan o ultiye. Lan ne yapıyorsun? Ultiye kaf. Ha, tamam.
Oynayamıyorum bu arada, çaktırmayın. En ufak bir F P S düşüklüğü etki ediyor. Çaktı. Bu orayı görmediniz. Şimdi ben farklı bir hesaba geçiş yapacağım ana hesabıma geçmeden önce. Oraya geçelim. Ve arkadaşla benim ortak kullandığım hesap arkadaşlar. Bu hesapta hani sana vereyim dedi. Ben zaten kasmıyorum dedi. Ben de eyvallah dedim. Hani bende olmayan Sprout'la Pam vardı bir tek. Binada halledek bu işi derken hani, e, binada hesabı ay-, şeyi almaya gidiyordum. I D'sini falan verecekti işte, e-postasını yazdıktan sonra. Hani beni bizim kapıya gelirken bu oynamış birkaç el ga-, gelmeden önce işte şey Brawl Pass'te bir kademe atlamış, büyük kutu açmış. Şey Colette çıkmış işte. <laughs> Colette'in çıkma hikayesi böyle. Şimdi burada da Colette'de bir tek hesaplaşma atalım. Bakalım. Yani bu arada en ufak şimdilik böyle Brawl Stars bu arada yani şimdilik böyle idare edeceksiniz artık videolarda. Şu sıralar arka arkaya böyle on on beş video Brawl Stars videosu gelebilir. Haberiniz olsun tabi istenirse. İstenmezse niye attın? Ya bak kilimi çaldın, seni keserim lan. <laughs> Yanlış ulti. Ya sen benden uzak dur. Al işte, tutturamadım. Ulti de boşa gitti. Aga ne oluyor lan? Ne ara dört kişi kaldı oğlum? Şu an hafif bir F P S düşüklüğü daha var dediğim gibi. Ve o beni aşırı rahatsız ediyor yani böyle oynamak istemiyor canım resmen. Ama tabii ki bu videolarımıza engel olmayacak. Hayır hayır. Oğlum yine yanlış ulti attın. Tokatlayayım mı lan seni? Seni alacağım lan, gel. Ultim. Yeah, seni alacağım dedim, alırım ağla. <laughs> Güzel, burada da bir birincilik oldu. İyi, Colette'de biraz oynayak ya, sarıyor. Ne kadar F P S düşüklüğü biraz etkilese de, hafiften etkilese de şey yapacağız. Bu arada bu hesapta hani bende olmayan üç karakter işte Pam, Sprout, Colette ve üstüne üstlük Brock'ta bu hani elmaslar, elmaslarını full kostümü harcadı arkadaş. Niye ben de bilmiyorum ama olsun. İşte bu Brock sahilde bunlarla da oynarız. Hatta bunlarla oynayak bu hesapta. Bir de şey, Dynamite'da bu kostüm, bu kostüm yılbaşına özel, bir daha asla oyuna gelmeyecek. Hani yılbaşlarında gelecek veya bilmiyorum da. İşte Supercell en son hiç gelmeyecek diyordu yanlış bilmiyorsam. Neyse ilk bir bununla oynayalım. Çünkü Dynamite zor, kullanması zor bir karakter. Sonra ana hesabımda bir de Mortis oynarız ve videoyu bitiririz. Hani burada bir de Brock oynayacağız tabii. Bea bana geliyor. Bea'yi sana tek atarım ben. Atamadım. Öldük. <laughs> Oğlum ya. Şansa bak, olaya bak. Neyse bir daha gireceğim. Bunu saymam ben. Bir de kayıttayken insan daha kötü oynuyor ya böyle. Vallahi ben anlam veremedim. Neyse bakalım. Birdie birdie birdie.
Lan ne oluyor lan, konuşmayı oğlum konuşmuyorum da videoda niyeyse. Sen ben bu ortadan milleti kışkırtırım abi. Hop aldık onu, tamam. Lan salın. Ya al ağzına. Lan ölmedin. Öl. Ha tamam. Ya oğlum bir salın la, bir salın da bir. Hayır hayır, atma onu, atma onu. İşte onu yapma ya. Neyse bakalım. Tam yine iki kişiyi güzel aldığımızı düşünüyorum ben. Olsun. Darel'in <laughs> Darel. Daryl'ın ultisine kafayı da attık. Neyse bakalım. Şimdi bir de şuradan e, Brock girelim abi. Harbi lan facecam'e kapatınca efekt olurken falan, atış yaparken falan bir donmalar oluyordu böyle hafif hafif. Hafif hafif konuşamıyorum. Onlar geçti şu an tamamen. Yok. Sen benden uzak dur aga. Ya ne oldu? Tutturamadın hiç. Al ağzını. Bir atışımı boşa harcattırdı bu arada. Helal olsun sana. Ya niye yaptığım ilk maçlar hep böyle oluyor? Ben en son Brock ne zaman oynadım bu arada biliyor musunuz mu? En son Brock oynadığım benim aynen bu kostümü denerken oldu. Yeni oynadım yani aslında. Ya videodayken harbi oynayamıyorum he. Şimdi yorumlarda ben kolsuz molsuz diyecekler. Videoda ben bir de Brawl Stars oynamaya alışkın da değilim. Brawl Stars videosu çok sık atmadığım için. Yani böyle bir Y B C Laz gibi her videom Brawl Stars videosu olsa eyvallah. Videoda oynamaya biz de öyle alışırız. Oynarız öyle. Geri kaçarsın diye düşündüm hacı. Bu kostüm de ayrı bir zevk veriyor oynarken. Sen öl şöyle bir, tamam. Aldık onu. Niye ulti attım lan? Niye ulti attım ki ben orada? Direkt alaydım alırdım onu. Ya neyse tamam, moralim bozuldu, gidiyorum ben ya. Ya yorumlarda kolsuz yazacağınız bana, korkuyorum. <laughs> Demin de olmaması hafiften canımı sıkıyor ama neyse artık sağlık olsun bakalım. Burada da bir el Mortis atmak istiyorum. Canım Mortis oynamak çekti. Kesin yenileceğim de çaktırmayın. Bu arada bir sonraki Brawl Pass'i burada alacağım yani kesin. yüz on beş elmasım var. yüz on beş elmasla beraber başka yani oradan da birazcık kasacağım kademe ilerleyerek. Ondan sonra Brawl Pass'i aktif edeceğim. Öyle yani. Neyse bakalım. Şimdi hemen videoyu da fazla uzatmadan şöyle girelim. Ya videodayken ha-, insan harbi oynayamıyor ha. Bak şaka falan yapmıyorum şu an. Şimdi şu Piper'a ben direkt dalsam. Vazgeçtim. Edgar'lar kuduruyor. <laughs> Beleş iki, ikilerine, ikilerini mi? Birbirlerini aynı anda öldürdüler. Piper. Ya ananı.
Aa! Saylanmaz. Saylanmaz, saymam. Saylanmaz. Edgar git. Lan oğlum bir... Sana da aksesuar kullandı değil mi? İt. Gel lan buraya. İndir öyle. Tamam aldık, güzel. Sen ultini doldurunca bana atlayacağım, ben biliyorum. Sonra ben ne yapacağım? Team olmayacağım tabii ki. Git. Bak team olak diyor. Biz çok gördük oğlum bu numaralar lan. Aga ne oluyor aga? Ananı. Şimdi Edgar'a dalarsam Edgar'ı alamam ben. Oradan eminim yani zaten. Lan dur ağzını. Şimdi bizi kaldık. Neyse mecbur dalacağım, gel. Niye kaçıyorsun la oğlum sen? Edgar benden kaçıyor arkadaşlar. Bir tane daha atınca sen beni döveceğim ben biliyorum. Atamam. Çaktırma. Benden şu an ciddi ciddi kaçıyor mu, dalga mı geçiyor ben anlamadım. Yoksa fantazi yapıyor, ultisini mi dolduracak? Aynen. Fantazi dünyanın ben. Aldım la. <laughs> Aldık vallahi, güzel güzel. Ben arkadaşlar ben yedi yüklü Mortisken sıfır yüklü Edgar'a ölmüş adamım. Ne bak o kadar da değil, tamam abartmayalım da. Hani dört yüklü Mortisken bir yüklü Edgar'a falan ölmüş adamım ben ve şu an aldım yani. Ama hani şey Piper ultim çabuk doldu. Ultim bir de can bastı ya bana. Bir de o esnada ben şey oldum hani atışlarımı yaparken uzaklaştım. Ultimi uzaktan attım. Yoksa alırdı beni büyük ihtimalle. Neyse bakalım, Mortis'te de bir birincilik geldi. Mortis oynaması aşırı sarıyor. Ama videoyu fazla uzatmanın bir manası yok. on like'tan fazla like gelirse bu videoya Brawl Stars videoları devam edecek. Facecam'le bir, bir sonraki videomu Facecam'le çekmeyi denerim arkadaşlar. Belki hani şey olur. Belki kasmaz böyle. Hani bak bu şekilde olursa bir sıkıntı yok. Hani arada şey değil. Hani altmış F P S alıyorsam ben normalde oyunda maç atarken elli yedi, yani elli beş diyelim, hani o civar azalma oluyor facecam yokken. Neyse bakalım. Ee, bu şekilde olduğu sürece pek problem yok. El, gözüm ve ellerim alışıyor yavaşça. E zaten bu arada Dynamike'la ve Brock'la gerçekten o yüzden kaybettim. Ben normalde Dynamike Pro'su bir insanım. Harbi diyorum bak, şaka yapmıyorum. Beni yani tanıyanlar bilir. Neyse bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan ne oluyor? Ve bay bay.